AK Parti'nin berbat enerji politikası nedeniyle Türkiye'deki elektrik üretiminin yüzde seksen üçünü özel şirketler, sadece yüzde on yedisini kamu yapıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, AK Parti'nin elektrik sektöründeki özelleştirme uygulamalarını rakamlarıyla ortaya çıkarttı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gölge Enerji Bakanı Yavuzyılmaz, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı konuşmasında AK Parti hükümetinin elektrik enerjisi politikasını sert bir dille eleştirerek özelleştirmediği bir tek logosundaki ampul kaldı ifadelerine yer verdi.
Elektrik dağıtımının yüzde yüzünü özel şirketler yapıyor. Perakende elektrik satışının da yine yüzde yüzünü yine aynı özel şirketler yapıyor. Yani AK Parti eliyle bazı özel şirketler enerji alanında adeta kartel olmuş durumda. Geriye bir tek elektrik iletim sistemi kalıyor. O da yine AK Parti sayesinde özelleştirme sürecinde.
Yavuzyılmaz, Türkiye'de elektrik üretiminin yüzde seksen üçünün özel şirketlerde, sadece yüzde on yedisi kamuda bulunduğunu, elektrik dağıtımının ve elektrik perakende satışının yüzde yüzünün özel şirketlerde, yüzde sıfırının kamuda gerçekleştirdiğini söyledi. Hükümetin elektrik iletiminde de özelleştirme sürecine sokulduğunu altını çizen milletvekili yaptığı konuşmasında şunları kaydetti. AK Parti'nin berbat enerji politikası nedeniyle bazı özel şirketler enerji alanında kartel oluşturmuş durumda. Türkiye'deki elektrik üretiminin yüzde seksen üçünü özel şirketler, sadece yüzde on yedisini kamu yapıyor. Elektrik dağıtımının yüzde yüzü özel şirketlerde, yüzde sıfırı kamuda, elektrik perakende satışını da aynı şekilde yüzde yüzü özel şirketlerde, yüzde sıfırı kamuda bulunuyor. Elektrik iletimi ve özelleştirme sürecinde AK Parti'nin özelleştirmediği bir tek logosundaki ampul kaldı.
AK Parti'nin berbat enerji politikası nedeniyle Türkiye'deki elektrik üretiminin yüzde seksen üçünü özel şirketler, sadece yüzde on yedisini kamu yapıyor. Elektrik dağıtımının yüzde yüzünü özel şirketler yapıyor. Perakende elektrik satışının da yine yüzde yüzünü yine aynı özel şirketler yapıyor. Yani AK Parti eliyle bazı özel şirketler enerji alanında adeta kartel olmuş durumda. Geriye bir tek elektrik iletim sistemi kalıyor. O da yine AK Parti sayesinde özelleştirme sürecinde.